Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir Gönen ilçesine, ilçe merkezine iki kilometre mesafede toplamda iki bin beş yüz yirmi sekiz metrekare bir hurma bahçesi tanıtımı için geldik. Yer sahibimiz Abdurrahman Bey ile beraber yerimizin tanıtımını yapacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi yerimizin etrafı komple tel çitle çevrili. İçerisinde kaç metrekare ev?
yirmi dört metrekare
yirmi dört metrekare bir evimiz artı ağaç evimiz diyelim.
ağaçtan, yırtma ağaçtan.
Ee, on metrekarede önünde bir verandamız var. Yerimizin elektrik sorunu yok, su sorunu yok. Şöyle yerimizin içerisine e, bir girelim. Yani yerimiz gerçekten güzel.
Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Şöyle yer sahibimiz Abdurrahman Bey'le girelim. Tanıtımımızı beraber yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yerimiz gerçekten bakımlı, düzenli. Ee, içerisinde yüz otuz adet cennet hurması var.
Roger Birland.
Roja Brillant hurması var içerisinde.
Asmalar var, üzüm asmaları.
Onların tanıtımını da yapacağız. Ee, şöyle bir
İki tane ceviz ağacımız var.
şöyle ağaç evimize bakalım. İçerisinde neyimiz var? Şu an için boş.
Mutfak dolabı koyacağım köşeye şu an.
İçerisine yer sahibimiz mutfak dolabı koyacak buraya.
Evet, köşeye bir mutfak dolabı koyacağız.
Ama tek
Yok, koltuğu da getireceğim. Bir koltuk daha var. Bir tane, iki tane var.
tek oda olarak, yani tek oda olarak düşünülmüş.
Onu da getireceğim he. Köpükten arası köpük, dışı yırtma ağaç, e, alçı pen içerilere komple ağaçtan yani.
Evet.
Yerin altı da e, köpük, üstü de izocam.
Burada da çıkışta da bir verandamız var. on metrekare.
Cam.
Şöyle e, burada su tankımız mevcut.
Tarafta tuvaletimiz var.
Yerimizde su, elektrik var zaten söylemiştik. Lavabomuz tarafta. Durumum.
Orada bir tane lavabo orada. Yanda.
Lavabomuz da burada yan tarafta değerli izleyicilerimiz. Evet, lavabomuz da burada. Yerimiz Gönen şehir merkezine çok yakın. iki kilometre mesafede. Yerimizin etrafı az önce belirttiğim gibi komple tel çitle çevrili. Değerli izleyicilerimiz. İçerisinde de cennet hurmaları yetişkin şekilde.
Tam ve
Damlama sistemi su var yerimizde.
köşelerde incir ağaçlarımız var.
İçerisinde farklı şekilde meyve ağaçları da mevcut değerli izleyicilerimiz. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimizin bu kısmında da buraya da bir güzel veranda veya kamelya, ne bileyim işte bir ev yapabiliriz.
Yapılacak kadar içerisinde ağaç.
Evet, boş bir alanımız burada mevcut. Ulaşım sorunu yok. Onu az önce de belirttik. Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Gönen şehir merkezine çok yakın. Yeri konum olarak da güzel.
İç, e, Gönen Bandırma yoluna çok yakın yerimiz.
Yola yakın.
Drone çekimlerinde de zaten göreceksiniz. E, içerisinde de belirttiğimiz gibi yüz otuz adet
Hurma, Roger Birland hurma ağacı.
Roger Birland hurma ağacımız mevcut. Şöyle yaklaşalım istersen e, Abdurrahman abi. Yerimizin fiyatını da öğrenelim. Yerimizin fiyatı olarak ne düşünüyorsunuz?
iki milyon dört yüz lira diyorum yerimize. Tabii bunda bir pazarlık payımız vardır yani.
Evet değerli izleyicilerimiz, yer sahibimizin söylediği gibi yerimizin fiyatı iki milyon dört yüz bin. Cüzi rakamda da olsa bir pazarlık payı olduğunu söyledi mal sahibi. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.